Bir insan kainata baktığı zaman ne görür ve ne görmeli ve gördüğü şeyleri nasıl yorumlamalı? İşte Bediüzzaman Hazretlerinden muhteşem bir ders. Şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Arkadaşlar çok büyük bir başlıkla yazılacak mükemmel bir ifade bu. Şu kainatı şenlendiren bil müşahede neymiş? Rahmettir. Şimdi arkadaşlar buranın ışıklarını kapatsak, hiç ışığımız yok, elektrikler kesilse, karanlıkta otursak, karanlıktayken bizim ışığa ihtiyacımız olduğunu bildiğimiz bir an ve duygu içerisindeyken birden biri birisi çıkıp dese ki arkadaşlar beş dakika sonra size ışık veriyorum, aydınlanıyorsunuz. Bu bizim için büyük bir merhamettir, büyük bir rahmettir. Çünkü ışığa ihtiyacımız var, karanlıktayız. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar bakın, bil müşahede kainatı şenlendiren rahmettir. Şimdi biz neyi göremiyoruz? Adam diyor ki, ben ateistlere, hani sizler de belki yazılarımı okuyorsunuzdur Facebook, Instagram'da. Orada bazı kardeşler soruyorlar. Yani ben Allah'ın varlığına inanmıyorum. Benim ona sorduğum soru şu, tekrar bir soru olarak. Hayır, neden inanmıyorsun? Aklın mı yok, kör müsün? Çünkü aklı ve gözü olan her insan Allah'ın varlığını çok net tasdik eder. Neden? Beraber bakalım. Hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Işık diye bir şey var değil mi arkadaşlar? Aykut. Güneş diye bir şey var. Işık, aydınlanmak diye bir şey var. Sizce güneşe bizim ihtiyacımız var mı? Işığına, ısısına ihtiyacımız var değil mi? Peki öyleyse o güneşin dünyamıza uzaklığının mükemmel şekilde ayarlanıp tam o muhteşem ölçüde oraya konulup bize zarar vermeyecek bir ısı seviyesinde ve ışık aralığında aydınlatılmamız sizce de bir rahmetin tecellisi değil midir? Öyleyse akıllı insan ne der Volkan? Ya beni bu kadar güzel ve mükemmel şekilde aydınlatan kim? Kim beni aydınlatıyor? Bu kainattaki aydınlatma sistemini kuran kim? Kim beni ısıtıyor? Kim benim sebzelerimi, meyvelerimi güneşle o ısıyı ve onların ihtiyacı olan sıcaklığı veriyor? Bakın insan devreye girdi burada. Ne ile? Akılla. İşte bunu anlatıyor Bediüzzaman. Ve bu ihtiya- hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan sınırsız istekleriniz yok mu Mustafa? Muhtacız değil mi? Ben sorsam neye ihtiyacınız var Murat?
Bakın bunun tek bir ifadesi vardır arkadaşlar. Her şeye ihtiyacınız var. Her şey derken hani bunu böyle lafın gelişi söylemiyorum. Kainattaki her şeye ihtiyacınız var. Sadece güneşe değil. Her şey, neyi biliyorsanız ihtiyacınız var. Bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı, insanları, hayvanları terbiye eden, onların ihtiyaçlarını görüp onlara zarar verici şeyleri ortadan kaldıran bilbedahe yine rahmettir. Şimdi küçük bir misal. Bunun gibi milyonlarca misal verilebilir arkadaşlar. Ben sadece tefekkür dünyanızı açmak için söylüyorum. Mesela bir yeriniz düşünce kesiliyor, kanıyor, yaranız açılıyor. Doğru mu? O anda bir şeye ihtiyacınız oluşuyor. İyileşmesi lazım. Kanın durması lazım. Yaranın kapanması lazım. Mesela bir gömleğiniz, pantolonunuz yırtılıyor ve bir an üzülüyorsunuz, değil mi? Ulan yeni de almıştık ya. Bir sürü de para vermiştik diyorsunuz. Ve birdenbire bir tane adam çıkıyor, arkadaşınız diyor ki lan dert etme ya. Benim bir tanıdığım bir şey var, terzi var. Abi var ya hiç anlayamazsın. Götürüyorsunuz ve gömleğinizi öyle bir dikiyor ki hiçbir şey anlaşılmıyor. Peki bu bilgi ve bu faaliyet sizi memnun edip sevindirir mi? Mutlu da eder. Aynen bunun gibi. Peki gömleğimiz mi yoksa bedenimiz mi bizim için daha değerlidir? E bedeninize bakın. Bedeninizdeki kanamalar, yırtılmalar, bozulmalar, parçalanmaların hepsi mükemmel bir şekilde tekrardan iyileşmiyor mu? Soruyorum arkadaşlar, sizce bu rahmet değil midir? O zaman sormamız, düşünmemiz ve bizi hayvandan ayıran insan olduğumuz özelliğimiz ortaya çıkmalı, düşünmeliyiz. Demeliyiz ki beni kim iyileştiriyor? Benim vücudumdaki kesikleri kim birleştiriyor? Vücudumdaki kanı kim pıhtılaştırıyor da benim kan kaybından ölmemi engelliyor? Benim vücudumda böyle hükmeden kim? Bana böyle merhamet eden kim? İşte bu sorular kimin soruları Eşref? İnsanların soruları. Bunları insanlar sorar. Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi bütün kainatı insana müteveccih eden ve her tarafta insana baktıran ve insanın yardımına koşturan bilbedahe rahmettir. Şimdi arkadaşlar sonsuz sayıda ihtiyacımız var kainattaki her şeye. Öyleyse bize sonsuz derecede yardım ediliyor demek değil midir bu?
Yani suyundan havasına, vücudumuzdaki atomların bir araya durma, bir arada durmasından galaksideki yıldızların bu hassas dengeyle dönmesine kadar, yemiş olduğunuz gıdaların vücudunuzla uyum sağlamasından tutun, o gıdaları midenizde enzimlerle dağıtıp bağırsaklarınızdan size zarar vermeyecek şekilde çıkartılmasına kadar. Ve bütün kainatta görmüş olduğunuz meyvelerin, sebzelerin sizin damak tadınızdan tutun da vücudunuzla tam uyumlu entegrasyonuna kadar. Kainattaki her şeye ihtiyacımız var. Öyleyse kainattaki bütün ihtiyaçlarımızı karşılayan bir yaratıcının apaçık rahmetiyle karşı karşıyayız demektir. Yani Üstad ne demişti dersin başında? Kainatı, bu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Şimdi soruyorum, rahmeti görebiliyorsunuz artık değil mi? Yani rahmet denilen, ne demek rahmet? Acımak, şefkat etmek, muhtaç olanlara ihtiyaçlarını vermek denilen bu faaliyeti kainatta görüyor musunuz? Biz sayamıyoruz, milyonlarca verebileceğimiz misal var. Kainatta öyleyse apaçık bir rahmet var. Dikkatle devam ediyoruz, devamı dinleyin. Ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran, şenlendiren bil müşahede rahmettir. Mesela Ümraniye'de oturuyoruz İstanbul'da. Düşünün arkadaşlar, dünya üzerinde sizden başka hiç insan yok. Bir anda dünya üzerindeki bütün insanların hepsi sizin dışınızda yok edilmiş. Tek başınızasınız. Ama geri olan her şey var. Her şey bütün eşyalarıyla, Ümraniye, Üsküdar, İstanbul, Amerika, bütün ülkeler, bütün eşyaları, arabalarıyla, uçaklarıyla, her şeyle var. Bir tek siz varsınız yalnız. Bir işe yarar mı? Dikkat edin, arabalar, benzinler, paralar, her şey elinizin altında. Ama şöyle bir geriye yaslanır. Lan ne anlamsız bir şey oldu lan deriz. Değil mi? E konuşacak biri yok. Arabaya kullanırken hava atacak biri yok. Hiçbir şey yok. Bakın dünya bütün güzelliğiyle beraber var olduğu halde saraylar, değil mi? En lüks arabalar, bütün altınlar, elmaslar, ama insanı kaldırdığı an Allah bamba baştan başana anlamsız bir dünyada yaşamış oluruz. Öyleyse arkadaşlar insan büyük bir nimet değil mi? Öyleyse siz insanlara bakarken Allah'ın rahmetini görüyor olmanız lazım.
Çünkü insan bir rahmettir. Bakın yokluğu nasıl elem veriyor. Yokluğu en sevdiğiniz dünyayı nasıl anlamsızlaştırıyor. Bediüzzaman'ı anlayabiliyoruz değil mi? Son cümleler. Ve bu fani insanı ebede namzet eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir. Arkadaşlar bitireceğim. Burayı lütfen görün. Kainatta rahmeti görüyorsunuz değil mi? Görmeyen var mı? Kainattaki rahmeti görüyorsunuz. Rahmenin, rahmetin tecellilerini görüyorsunuz. Şimdi dikkat edin. İşte Bediüzzaman'ın muhteşem ifadelerine. Evet, kainatın envaını, bütün bu mevcudatı hikmet dairesinde. Ne demek? Muhteşem bir fayda gözeterek yaratmak. Allah aşkına bakın, sizinle entegrasyonu uygun olmayan ne var yani? Karpuzundan muzuna, değil mi? Suyundan toprağına. Bakın siz ve kainat tam bir uyum içinde yaratılmışsınız. Yani size bu kainat hizmet edecek şekilde yaratılmış. Yani insan bu kainatın en değerli varlığı ve bu kainat insana hizmet ediyor. Çok dikkat edin. Evet, kainatın envaını hikmet dairesinde insanın etrafında toplayıp insanın bütün ihtiyaçlarına kemal-i intizam, kusursuz bir düzen ve inayet, yardım ile koşturmak bilbedahe iki haletten birisidir. İnsan bakıyor, düşünen, hayvandan farklı özelliklerle yaratılmış olan insan kainata bakıyor. Bütün kainat ona hizmet ediyor. Öyleyse bu durumda iki şey ortaya çıkar. Bir, ya kainatın her bir nevi, ağacı, toprağı, ineği, arısı, tavuğu, her bir nevi kendi kendine insanı tanıyor ve insana itaat ediyor ve insanın muavenetine, yardımına koşuyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Yani inek, arkadaşlar bu bir araya gelelim, bu insanların süte ihtiyacı var. Bu adamların da süt yapabilecek hiçbir kabiliyetleri yok. Bunlar da sütü bulana kadar ölürler. Öyleyse biz ot yiyelim arkadaşlar. Bunlara süt üretelim, verelim. İnek bunu diyebilir mi? Tavuk diyebilir mi? Ben akşama kadar pislik yiyeyim, toplayayım, yerlerden böcekleri toplayayım da bunlara ben yumurta diye bir şey vereyim. Bunlar çünkü kahvaltıya alışık tipler. Sabahları böyle bir şey yapmak isterler. Bunlara da şimdi ben böyle sıvı halde vermeyeyim, ambalajlayıp vereyim de bari adam gibi bir yere koyabilsinler. Bunu da beceremezler bunlar.
Ağaç. Ulan şunlara bir elma, portakal, mortakal bir şey yapalım ya. Sen sen portakal bir portakal yap, elma sen de bir elma, incir mincir yesin bunlar yani. Vitamin, vücutlarının vitamin ihtiyacı var der mi? Der mi? Der mi Mustafa? Güzel. Demez. Öyleyse ya bu kainatın her bir nevi kendi kendine insanı tanıyor, ona itaat ediyor, insanın yardımına koşuyor. Bu ise Mustafa'nın da ifadesiyle yüz derece akıldan uzak olduğu halde çok muhalatı, çok saçma sapan şeylere ihtiva ediyor. Yani kainat beni tanıyor, bana itaat ediyor, benim ihtiyaçlarımı karşılıyor demek tam bir gerizekalılıktır. Diyebilir mi insan? Çıkmış düşünsene televizyona, arkadaşlar bütün kainat bizi tanıyor, bana itaat ediyor, bütün hepsi beni seviyorlar, hepsinin yardımı oluyor, Allah onlardan razı olsun. Böyle bir şey diyebilir mi yani? Ya derse zaten günün malı diye değil mi? Facebook'ta yayınlayabilirsiniz. Ya da bu ise yüz derece akıldan uzak olduğu gibi çok muhalatı netice veriyor. Son paragraf. İnsan gibi. Bir acizi mutlakta, ikincisi en kuvvetli bir sultan mutlakın kudreti bulunmak lazım geliyor. Veya ne diyoruz? Ben etki altıma aldım ya. Firavun gibi. Güneş benim emrimde. Toprak, su, hava, ağaçlar, hayvanlar benim emrimde. Ben onlara sütü, balı, tavuklara yumurta yaptıran benim. Benim gücümle. Ya da böyle diyeceğiz. Çünkü başka bir seçenek yok, değil mi? Ama insan bunu ishal olduğu zaman tuvalette bu iddiasının ne kadar saçma sapan olduğunu anlar, değil mi? Ben yaptım lan. Durum facia. Koşarak bu kadar aciz bir varlık. Sen altına daha tuvaletini yapamıyorsun. Neyin Rabbinden iddia ediyorsun, doğru mu? Şimdi bakın. Peki ne geliyor? Öyleyse veyahut bu kainatın perdesi arkasında bir kadir mutlakın ilmi ile bu muavenet, bu yardım oluyor. Dikkat edin, bu kainatın perdesi arkasında, hatırlıyorsunuz o perde dersini. Bu kainatın perdesi arkasında müthiş bir kadir mutlakın, sonsuz kudret sahibi bir Allah'ın ilmi ile insana bu yardım oluyor demektir. Demek, işte müthiş son cümle. Demek kainatın envaı, mevcudatı, yani balığı, kuşu, hayvanı, ineği, ağacı, insanı tanıyor değil.
İnsanı tanımıyor. İnsanı tanıyor değil, belki insanı bilen. Çok rahatlattığım, çok hoşuma giden, çok huzur duyduğum cümleler bunlar. Belki insanı bilen, belki bizdeki şey anlamında değil. Hani belki değil, kesin ifade eden cümledir bu. Belki insanı bilen ve insanı tanıyan, merhamet eden bir zatın tanımasının ve bilmesinin delilleridir bu merhamet. Yani kainatta gördüğünüz bu rahmetin tecellisi ile Allah diyor ki, ey Adem, seni yaratan benim, seni besleyen benim, sana şifa veren benim, senin ihtiyaçlarını daha sen bilmeden senin için seninle seren benim. Kainatı yaratan benim. Kainatın içerisinde nazlı bir misafir gibi seni doğduğun ilk günden vefat edeceğin son güne kadar bütün ihtiyaçlarını karşılayan benim. Yani Allah kainattaki bütün bu ihtiyaçlarımızı karşılamasıyla bize kendisini tanıttırıyor. Peki böyle bir tanımanın karşısında insan ne diyecek? İşte insan, öyleyse Allah'ım ben de seni kainatı şahit göstererek Rahman ve Rahim olarak kabul ediyor ve tasdik ediyorum. Bunun için senin Rahman olduğunu, senin Rahim olduğunu unutmadığımı göstermek için de her bir faaliyetimin başında Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yani sen Rahman ve Rahim olan Allah'sın. İşte Müslümanlar bunun için besmele çekerler. Biz biliyoruz bizi kim besliyor demektir. Kim bize suyu veriyor, kim bize havayı veriyor, kim bize şifayı veriyor, bunu besmele ile ilan ediyoruz.